Düşen düştüğü yerde kalıyor.
Sadece şey için yani. Ayakkabı cila olmadı mı su çekiyor. Çalıştı.
Çaycı bakımdan koyabilirler. Şeyde iki günlerle beraber yakında film yapacağız buralarda. Gene canlı yayını bekleriz size.
Yitirmeyeceğim, yitirmeyi de düşünmüyorum. Sarsılacağım, lodos geçireceğim ama
Babamdan kalan bir milyar yüz lira yetim maaşım var. Ama hastane giderleri için torunun beyin ameliyatı olması gerekiyordu. Hidrofesil. Kredi çektim. Hastane giderleri için çekmek zorunda kaldım ve krediliyim. Ayda üç yüz lira para alıyorum. Onu da fırına veriyorum. Büyükşehir Belediyesi'nden kırk bir kart alıyorum gıda için. Onu da e, yağımı, şekerimi, yani karanca, yani ufak tefek evin ihtiyaçlarını alıyorum. Bu işe çaresizlikten başladım. Sigortalı işe girersem maaşım kesilir. Çünkü ben zaten krediliyim. Devletin bir şartı var. Sigortalı işe girersen maaşım kesilir. Ama az da olsa o benim bir garantim. Son çarem bu oldu ama pişman da değilim. Sonuçta alnımın teri. Bedava paranın peşinde de değilim. Kendimi acındırmanın peşinde de değilim. İnsanlara kendimi ispat etmek zorunda da değilim.
Bayanlar e, destekliyorlar sağ olsunlar. Bayanın yap- yapamayacağı bir iş yok. Erkek yaparsa bayan da yapar. E, erkekler e, genellikle e, bakış açısı ön yargılı. Yüzde elli. Genel olarak konuşmuyorum. Destek olan da oluyor. Ayıplayan da oluyor yüz ifadesinde. Yadırgayan da oluyor. Ama insanlar ne düşündüğü beni ilgilendirmiyor. Sonuçta ekmek davası. Ekmeğin peşindeyim. Ee, asıl boyatmak istemedi. Kadın olduğum için bu, e, kırmak da istemedi. E, mağdur olduğumu anladı. Çaresiz kaldığımı anladı. E, para vermek, e, şey ayakkabı parayı verdi ama ayakkabını boyatmak istemedi. Ama ben bunun ezikliğini duydum. Ezikliğini duyduğum için borçlu kaldım. Ezik olduğum için. Ve ben hani hak ettiğim parayı almak istedim. Ve doğrusu olan da buydu zaten. Hepsini getiririm ben.
Ha.
Ne, ne olduğunu biliyorum.
Duyguların güzeldi. O şekilde anlatmaya devam edersen daha iyi olur. Daha iyi gelir.
Başlayabiliriz abi. Tabii yok neyse o zaten.
Tabii tabii.
Ee, çevren yoksa, maddi durumun yoksa, her şey bir kağıt parçasına dönüşmüş gerçi olarak. Hayat bitmiş demektir. Yani yaşıyorsun ama yaşayan ölüsün. Ölüsün yani.
Şu
Yani olan hep garibana oluyor. Her zamanki gibi. Ezilen hep gariban oluyor.
intihar.
Ben ilk defa bir bayan ayakkabı boyacısından karşılaştım ve şaşırdım ben. Şimdi bu bayanın bir işi olsa, bir kurumda çalışsa, ben sorurum sizlere vatandaşlar, ayakkabı boyar mı? Bence boyamaz. Ama ihtiyaç. Şimdi ben bir ilk, bu ikinci ayakkabı boyatmam.
Evet.
İlk ayakkabı boyattığımda ve ayakkabıyı beş liraya boyuyor. İlk boyattığım zaman on lira verdim. Bayan beş liraya geri iade etti. Dedim bayana, ben üstünü almıyorum, size kalsın. Bayan zorla kabul etti.
Al sana bu da arabaya neler yapıldığına dair belgeleri var. Piston dört teker komple revize, motor yağından tut, bak silindir kapağından tut.